Oo, Filipin sokak yemekleri sokağı burası. Abi çok ağır bir koku var. Baharat kokusu. Tavuk ayakları. İşte tavuk börekleri. Domuz varsa aklınıza gelebilecek her şey var. Küçük yengeçler, karidesler. Şişte. Bu ne? Bu arkadaşımız pilav satıyor. O taraf elektronik bölümü. Burada somay dedikleri bir şey var. Muzlar. Pizzalar. Aklınıza gelecek her şey var burada. Kızarmış tavuklar. Açıkta yağda kızartıyorlar hepsini. Yani pek hijyenik değil ama burada zaten kimse hijyen aramaz. Bu da pekmez kaynatmış galiba. Aa, fishball. Ay fishball. Çok. Aslında güzel bir atmosfer. Farklı bir kültür ama işte yediğine içtiğine dikkat edeceksin. Ablam dudakları yeni yaptırmış. Silikon herhalde. Süpürgeler. Müslüman da var ülkede çok. Zaten burada bu bölgedeki satıcı olanların çoğu Müslüman. Gördüğünüz gibi. Ülkenin yüzde doksanı Hristiyan, yüzde onluk bir Müslüman kesim var ama. Şu ilerisi S M diye bir A V M. Çok büyük, çok güzel bir A V M. Burası da pastane gibi. İşte unlu mamuller. Burada çok fazla unlu mamul bulunmuyor. Ekmekler hep şekerli.
Wala po kayo yung ano, mas yung tagdadalawahan na puto seko? Tagdadalawahan? Wala. Yung medyo malaki nito?
Çok güzel. Aspirin gibi bir bisküvi.
Wala. Magkano dito?
Şekerlemeler. Şöyle göstereyim. Şekerlemeler. Böyle tost ekmekleri var dandik. Hiç güzel değil. Tost yapıyorsun, makineye yapışıyor. Arka taraf et reyonları var. Hiç tavsiye etmiyorum. Çok ağır, çok yoğun bir kokusu var. Çünkü difrizde veya buzluklarda bekletilmiyor etler. Bu sıcakta. Hava dışarıda şu an otuz bir otuz iki derece. Kış ayındayız ama burada En düşük hava sıcaklığı yirmi yedi derece. Bu sıcakta dışarıda satılıyor. Açıkta duruyor etler. Kokuyor haliyle. Yani bakteri oluyor. Tavsiye, tasvip etmiyorum.
seventy-five.
Oo, güzel şekerlemeler aldık. Şöyle bakayım.
Sampalok pa.
Abi o şeyden değil mi?
Evet.
Bunun tadı çok güzel. Vişne gibi şekerle kaplanmış etrafı. Böyle şimdi bu mağaza toka moka satıyor. Kedi tezgahın üstünde duruyor ama burada mesela yemek satan fast food restoranlarında da tezgahın üstünde kedi olması normal.
Bir dakika.
Da
Paano sa new bake nyo?
şöyle büyük mayonezler, bakkallar, ararsanız var işte, çok güzel. Ekmek, bread. Yani böyle ekmekler var. Tahıllı, normal.
O daha çok pahalı burada ya.
Hadi gidelim. Geldik kasap bölümüne. Çok çok yoğun bir koku var. Gel. Diğer taraftan. Burada gördüğünüz gibi etler böyle açıkta satılıyor. Bunlar eğer bugün alan olmazsa yarın bir daha. Bak. Pork. Domuzun kulağını bile yiyorlar ya. Her şeyini yiyorlar yani. Domuz sucukları. Burada sucuk yok. Bizim bildiğin Kayseri sucuğundan yok. Öyle eliyle dokunuyor. Eldiven falan kesinlikle yok. Bak abime. Yani belki bir hafta o et orada durabiliyor. üç dört gün durabiliyor. O şekilde. Abla bize dayadın ya. Öyle. Hepsi sosislerin hepsi domuz sosisi. Biz buradan çizbiz alacağız. Peynirli böyle ufak börekler var. Sigara böreği gibi ama bir tık incesi. Onlardan alıyoruz.
Orada yani arka.
Hadi gidelim. Burası yufkacı. Burası. Yufkacı. Ama her şeyi satıyor. Yumurta bu ülkede çok pahalı. Onu söyleyeyim. Yumurta tanesi on peso, sekiz buçuk peso arası. Gramajına göre değişiyor ama yani güzel bir para. dört beş lira gibi bir para yapıyor bir yumurta.
Sa inyo po.
Hello. Hello my friend. Şimdi balık pazarına geldik.
Heh.
Galunggong, kabaya, sapsap. Galunggong, sandaan lang. Hipon po. Ilan po? one twenty na lang. Wala na one thirty. Ma.
Mal. Ne almayı düşünüyorsun balık?
Kabayas bangos dalaga, ma'am. Kabayas bangos kilo.
Ha, thank you. Balık. Bunlar immortal, immortal fish. Tilapia. Bizim alabalık gibi tatlı balık. Hayatım. Çeşitli deniz böcekleri. Türlü. Mal.
two forty na lang kilo, ma'am. Last na to.
O.
two forty na lang.
Ito na. one twenty na lang.
Crabs na.
Lang, meron na akong nabili. Galunggong, kabayas.
Karides mi alıyoruz? Harbi.
Çorba yapacağım.
Olur.
Alimasag po. Ito, yellow fin, pangihaw.
Magkano dito?
two forty na lang kilo, ma'am.
two forty?
Yes, isang kilo na po yun. Ilan po?
Kalahati lang.
Mezgit gibi bir balık bu da böyle. Kırmızı, çok lezzetli ama. Karidesler böyle büyük. Türkiye'de bu karidesin kilosu dokuz yüz lira. Burada da kilosu bu dörtte birine yüz yirmi diyor.
Kalahati na lang.
Yani dörtte dördü de dört yüz seksen mi oluyor?
Patanggal yung ano pwede.
Yani iki yüz elli liraya geliyor. Türk parasıyla iki yüz elli lira gibi bir kilosu var karidesin.
Alimasag, baka mag-aalimasag kayo.
Nato may barya ha?
one fifty na lang kalahati alimasag.
Somon balığı var.
one fifty na lang kalahati.
Orkinos. Böyle. Is this piranha? Piranha.
Piranha no.
Ha. Asamsa. Okey. Değişik bir balık. Burada pirana da satılıyor.
Saan niya na lang po yun sa ano?
Hayatım.
Kano?
Şu yengeç ne kadar?
twenty lang sa Saan niya?
one twenty lang sa akin. one twenty lang yun. Alimasag, one fifty.
Palagay na lang dito. Yan. Thank you.
Aldık alacağımızı. Bir de bir dahakine şu balığı denemek istiyorum hayatım. O yeşiller var ya, alabalık gibi sırtı pullu.
Hangi yeşil?
Şurada ileride İsrail sazanına benziyor. Denemek istiyorum. Bir daha başka sefere. Hadi gel.
Ito po, oh.
Ay.
Ano po sa inyo? Patates çok pahalı memlekette. Hello my friend.
Magkano sa labanos?
Sebze, sebze çok pahalı. Etten daha pahalı burada.
Saka, ano ba yun?
Şöyle papaya var.
Ano, sa kamatis, magkano sa kamatis?
Domatesler hep böyle yeşil. Hiç güzel değil.
Gusto mo pili ka na lang sa
Patlıcanlar hiç güzel değil ama yani şey olarak. Görüntü olarak güzel değil. Beyaz domates olur mu ya? Menemen yapamıyorsun yani. Güzel olmuyor.
Ito ah. Saka isang ano, ah, sinigang sa hipon. Ah, ano. Malaki na.
Para vereyim mi?
one hundred seven po na.
Bunlar normal böyle şeyler. Pazarın ortasından motosikletler geziyor, geçiyor. Bu tarafa. Böyle. Az geziyorum, gel. Tamam, gideriz. Yani anlayacağınız pazarların ucu bucağı yok. Böyle kavun suyu, buko. Hindistan cevizi suyu satıyorlar. on pesoya bardağı. Suyla ve şekerle karıştırıyorlar ama. O işin de hilesini biliyoruz. Böyle ucu bucağı yok. Pazar çok büyük bir pazar. Biz buradan dönelim en iyisi. Ufaktan gidelim. Burada milk tea, sütlü çay diyorlar. Abi onun yeri ayrı, onun yeri ayrı ya. Güzel değil yani. Hani soğuk Nescafe'nin içine ufak jöle topları atılmış versiyonu. Hiç güzel değil. Yani.
Bu da balut. Cenin halindeki civcivleri veya ördek yavrularını yumurtadan çıkmadan önce kaynatıyorlar, haşlıyorlar. Öyle yumurtayı kırıp cenini yiyorlar. Ve bunun onlara güç kuvvet verdiğine inanıyorlar. İspanyol sömürgesinden kalma araçlar. Gördüğünüz gibi. Bunlar biraz daha modern. Bunların adı Jeep. Bunlar da tricycle. Burada ışıklar çok uzun yanıyor. Bekliyoruz. Gördüğünüz gibi karşı tarafa bakın. Yani çoğunluğu tricycle. Trafiğin yüzde seksenini tricycle'ler oluşturuyor. Motorlar oluşturuyor. Araba da var da o kadar çok değil. Asyalı insanlar çok gürültülü insanlar. Şarkı söylemeyi, bağırarak gülmeyi çok seviyorlar. <laughs> Sanırım bu Japonlar için geçerli değil. Japonlar farklı bir kültür. Onlar fazla gürültü patırtı yapmıyorlar ama o Filipin'de falan gördüğünüz esmer tombul dudaklı vatandaşların hepsi çok gürültü yapmayı seviyorlar. Zaten konuşurken de bağırarak konuşuyorlar. Burada hoşuma giden olaylardan bir tanesi drive-thru denilen bu McDonald's, işte K F C, Jollibee gibi markaların arabayla servis noktaları var. Böyle mağazanın etrafında arabayla bir tur dönüyorsun. Siparişini alıyorsun, arabada yiye yiye gidiyorsun. Hemen hemen her yerde var bu drive-thru.
Şu köşede bir dükkan var. Orayı hamburgerci. Domuz mudu falan da satıyor şeyde, mangalda. Ben orayı dönerci yapsam var ya, İHA olurum harbiden, çok büyük paralar vururum yani. Burada Türk diye bir marka var. Ama Türk değil. Sahte Türk. Liar. Bunlar döneri böyle tavada yapmışlar. Şavarma diye satıyorlar. Ama dönerle alakası yok. Taklit etmişler. Bir de bizim ismimizi kullanıyorlar. Şimdi ben de bir dükkan açmayı düşünüyorum. Hani ileride franchising zincirleri de olur. Ben de Really Türk diye açacağım. Gerçek Türk. Hani yarın bir gün bana isim hakkından falan dava açarlarsa çıkaracağım pasaportu, koyacağım önlerine. Diyeceğim bunlar sahtekar, orijinal biziz. Bak orada var, güzel bir dükkan var. <clears throat> Bak şavarma. Görüyorsunuz. Salatalık koyuyor içine. Domates, soğan falan koyuyor. Böyle bol bol may- mayonez, ketçap sıkıyor. Az bir şeyle kıyma atıyor. Ne kıyması olduğu belli değil. Onu satıyor. Bir de bunu Türk, Türk adı altında bir sürü satan şubeler var. Hemen hemen her A V M'de var. Standını görebilirsiniz. Filipinli çocuk anne babalar. Burada ortalama çocuk sahibi olma yaş ortalaması on altı, on beş on altı. Küçük yaşlarda. Ya bu yurt dışına gidenler için geçerli değil. Mesela erken yaşlarda kendini yurt dışına atanlar böyle bir durumla karşılaşmıyor. Bunu bizim akrabalarımızın da çoğunda var ama burada kalmayı tercih edenler, burada okumayı tercih edenler çok genç yaşlarda anne baba olabiliyorlar. Yani libidosu yüksek bir millet.